Bugün sizin için hazırladığımız 5 yemek hakkında merak ettiklerinizi sizler için araştırdık. Mantı. Türk mutfağının geleneksel lezzeti, tarih boyunca pek çok kültürün etkileşiminde şekillenen ve gelişen bir yemek olarak kabul edilmektedir. Mantının kökenine dair bazı araştırmalar bu lezzetli yemeğin Orta Asya'da, özellikle günümüz Moğolistan'ı ve Sibirya bölgelerinde ortaya çıktığına işaret etmektedir. Bu dönemde bölgede yaşayan göçebe Türk boyları arasında mantıya benzer yiyeceklerin popüler olduğu düşünülmektedir. Göçebe yaşam tarzına uygun olan mantı, değerli besin kaynakları olan hayvanların etlerini değerlendirmek için kullanılıyordu. Et, soğan ve baharatların yoğrulmuş hamurun içine konularak hazırlanan mantı, güçlü ve dayanıklı bir yemek olarak göçebe Türklerin menüsünde önemli bir yer edindi. Tarih boyunca Türklerin göçleri ve fetihleri sırasında mantı, farklı bölgelere ve kültürlere taşındı. Bu süreçte mantının tarifi ve yapılış şekli değişiklik gösterdi. Çeşitlilik kazandı ve yöresel farklılıklarla gelişti. Daha sonra Türklerin Anadolu'ya göçleri sırasında da mantı bu topraklara taşındı. Anadolu'da mantının yapılışı ve sunumu yöresel özellikler ve damak zevkine göre farklılık göstererek günümüzdeki halini aldı. Bugün mantı, Türk mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden birisi olarak kabul edilir. Küçük parçalara ayrılan hamurun içine çeşitli et ve baharatların konulmasıyla hazırlanan mantı genellikle yoğurt ve sosla servis edilir. Ayrıca üzerine nane veya pul biber eklenerek de sunulabilir. Bu sayede mantı Türk kültürünün önemli bir parçası olmuş ve Türk mutfağının zengin lezzetleri arasında yerini almıştır. Aynı zamanda farklı bölgelerde ve ülkelerde de benzer tariflerle karşılaşmak mümkündür. Çünkü mantı benzeri yemekler Orta Asya ve çevre bölgelerin mutfaklarında da popülerdir. Bursa'nın meşhur kebabı iskender. Bursa'nın meşhur kebabı iskender kebap, iskender döner veya Bursa kebabı. Bursa yöresinin meşhur kebap yemeklerinden biridir. 1867 yılında Kayhan Çarşısı'nda başlamıştır. Aslında temel malzemesi döner olsa da İskender'i İskender yapan üstündeki tereyağı, domates sosu, yanındaki yoğurt ve altındaki yağlı pide parçalarıdır. Ayrıca İskender'in eti herhangi bir dönerin etinden farklıdır. İskender kebabının yapıldığı et, Uludağ kekiği ile beslenen koçlardan elde edilir. İskender etinin yağı daha az olur. Kullanılan domates sosu ve yoğurt da kaliteyi çok etkilemektedir. Adını 19. yüzyılın sonlarında Osmanlı İmparatorluğu'nda Bursa'da yaşayan Mucidi İskender Efendi'den alır. 1850'li yıllarda Mehmet Efendi lokantası ile başlayan aile, o dönemlerde Bursa'da yaygın olan kuzu çevirme ve tandırcılık işi yapmaktadır. Pişirilen etin sabit mekanda olduğu kadar başüstündeki tablalarda da satıldığı böyle bir Osmanlı döneminde.
Oğul İskender arayışlara girerek işi nasıl farklılaştırabiliriz ve daha iyisini nasıl yapabiliriz gibi düşünceleri amcası Sabit Dede'ye söyler. Amcası Sabit Dede'den aldığı destekle hayata geçirmeye çalışır. Babasının başımıza icat çıkarma sözleri üzerine önce konuyu annesine anlatır, sonra da babasını ikna eder. Sonuçta yüzyıllardır yerdeki ateşe paralel olarak pişirilen kuzuyu dik mangalda ayağa kaldırma teklifinde bulunur babasına. Böylece dikey kebap fikrini Bursa'da denerler ve babası Mehmet Efendi'ye desteğiyle iş gelişmeye devam eder. Bu amaçla yola çıkan İskender Efendi zamanla kemikli eti kemik ve sinirlerinden arındırır. Bir şişe takar ve bunu ateş karşısında döndürerek pişirdikten sonra ince ince keserek sunumunu yapar. Farklı sunum Bursa'da çok dikkat çeker ve İskender Efendi'nin döner kebabı olarak anılmaya başlar. Çünkü et kemiksizdir. Dikey bir ocakta pişmektedir. Farklı bir şekilde kesilmektedir. Ancak bugünkü kebap şeklinde değil. Daha basit, çatal ve bıçak kullanılmayan, o günkü adıyla alaturka denen pide üzerine konan etlerin kenarına konan yoğurt, salça ve tereyağı ile desteklenmiş bir lezzet tabağı haline gelmiştir. Artık Bursa'da İskender denince o tabak akla gelmektedir. Bu yıllarda Bursa'nın nüfusu çok azdır. Kayhan, Tahtakale, Reyhan Üçgeni ve Maksem, Tophane gibi semtlerden ibarettir. İnsanlar birbirlerini tanımaktadır. O dönemde Mehmetoğlu İskender ile tanınmaya başlayan İskender, döner kebapın sunulduğu mekan 20-30 metrekarelik bir dükkandır. Diğer adları İskender kebap, halk dilinde döner kebap, döner şeklinde anılmaya başlanmış ve lakap Mehmetoğlu İskender Efendi şeklinde önce tabelaya ve günümüz ticari ortamında da bir ticari ünvana dönüşmüştür. Ticari ünvanının uzun zamandır kullanılmasıyla birlikte İskender Efendi, Bursa ile özdeşleşmiş ve adeta bir simgesi olmuş kişiliğiyle yemeğini bütünleştirerek bir ünleme sürecine girmiştir. Etin en güzel hali köfte. Kıymaların yuvarlanarak küçük bir top şeklini almasıyla yapılan bir yemektir. Bazen köfteye ekmek kırıntıları, kıyılmış soğan, yumurta, tereyağı ve baharat gibi malzemeler de eklenir. Köfte, kızartma, pişirme veya buğulama yoluyla yapılabilir. Farklı et ve baharat türlerinin kullanıldığı birçok köfte türü vardır. Çin mutfağında yer alan bir köfte yemeği, Shantung bölgesinde özgü bir yemek pişirme yöntemiyle yapılır ve Shantung mutfağından türemiştir. Bu yemeğin tarihi Çin Hanedanı dönemine kadar uzanmaktadır. Antik Roma yemek kitabı Apicius'ta birçok köfte tarifine rastlanmaktadır. Bilinen en eski Farsça yemek kitaplarında genellikle yuvarlanmış dana etinin yumurta sarısının eklenmesiyle yapılan turuncu köftelerden bahsedilmektedir. Bu köftelere bazen safranın da katıldığı yazmaktadır. İran'ın kuzeybatı bölgesinde yapılan yaklaşık 20 cm çapa sahip Tebriz köftesinin birçok bölgesel varyasyonu vardır. 15. yüzyılda Osmanlı dünyasında Ahmet Cavit tarafından yazılmış bir mutfak sözlüğü olan Tercüme-i Kenzül İştiha adlı eserde küfte şeklinde yer alan köftenin tanımı şöyle: Küfte, dövülmüş, ezilmiş demektir. Köfter dedikleri kebaba da denir. Ondan yuvarlak yuvarlak yapıp bazı sade ve köfteli, çorba ve ekşili yahni gibi yemek içinde pişirip yerler. 15. yüzyılda Osmanlı mutfağında yapılan yemeklere dair başka bir kaynak ise saray hekimlerinden Mahmud Şirvani'nin yazma eseri Şirvani. 13. yüzyıla ait Arapça bir yemek kitabının Osmanlı Türkçesine tercümesine ilaveten kendi dönemine ait Osmanlı yemeklerinden bazılarının tariflerini de ekleyerek hazırlamış. Eserde verilen tarifler arasında farklı türde ve farklı pişirme teknikleriyle yapılmış çok sayıda köfte var. Köfteyi 16. yüzyılda Osmanlı saray yemekleri arasında görmek mümkün. Kanuni Sultan Süleyman'ın oğulları Şehzade Beyazıt ve Şehzade Cihangir için 1539 yılı Kasım ayında yapılan sünnet düğününde verilen ziyafetlerde köfte ve has ekmek de davetlilere ikram edilen yemeklerdendi. Ayrıca yine 16. yüzyılda Topkapı Sarayı mutfaklarında pişen yemekler arasında köfteli pirinç çorbası, köfte kebap ve aya köftesi bulunduğunu yine saray belgelerinden öğreniyoruz. Hamurun en lezzetli hali pizza. Neolitik çağdan beri pizzaya benzer yiyecekler yapılmıştır. Ekmeği daha lezzetli hale getirmek için başka malzemeler ekleyen insanların kayıtları antik tarih boyunca bulunabilir. Milattan önce 6. yüzyılda Büyük Darius'un egemenliği sırasında Ahameniş İmparatorluğu'nun Pers askerleri savaş kalkanlarının üzerinde peynir ve hurma ile yassı ekmekler pişirdi ve antik Yunanlar ekmeklerini yağlar, otlar ve peynirlerle desteklediler. Aeneid'de Harpya'nın kraliçesi Kaleo'nun Truva atlarının açlıktan sofralarını yemeye zorlanana kadar barışı bulamayacaklarını önceden bildirdiği zaman pizzaya benzer bir gıdaya erken bir atıfta bulunulur. Aeneas ve adamlarına pişmiş sebzelerle dondurulmuş yuvarlak kekler içeren bir yemek servis edilir. Ekmeği yediklerinde bunların Kaleo'nun kehanet ettiği masalar olduğunu anlarlar. Pizza kelimesinin ilk sözü Latince yazılmış ve milattan sonra Mayıs 997'ye tarihlenen Gaeta'dan Noel gününde 12 pizza, bir domuz omzu ve bir domuz böbreği ve Paskalya gününde 12 pizza ve birkaç tavuk ödenmesini talep eden bir noter belgesi gelmektedir. Modern pizza 18. veya 19. yüzyılın başlarında
İtalya'daki benzer bazlama yemeklerinden gelişti.
O zamandan önce gözleme genellikle sarımsak, tuz, domuz yağı ve peynir gibi malzemelerle dolduruldu. Domateslerin ilk ne zaman eklendiği belirsizdir ve birçok çelişkili iddia vardır. 1830'lara kadar pizzaya açık hava standlarında ve pizza fırınlarında satılırdı. Popüler bir çağdaş efsaneye göre arketipsel pizza, Margarita Pizza, 1889'da Capodimonte Kraliyet Sarayı, Napoli Pizzaiolo Raffaele Esposito'yu ziyaret eden Kraliçe Margarita'nın onuruna bir pizza yapmakla görevlendirildiğinde icat edildi. Kraliçe yarattığı 3 farklı pizzadan İtalyan bayrağının renklerine kırmızı, yeşil ve beyaz sarılı pizzayı şiddetle tercih etti. Daha sonra araştırmalar bu efsane hakkında şüphe uyandırsa da sözde bu tür pizzaya daha sonra kraliçenin adı verildi. Kraliçenin hizmet şefinden gelen resmi bir tanıma mektubu Esposito'nun şimdi Pizzeria Brandi olarak adlandırılan dükkanında sergilenmeye devam ediyor. Pizza, 19. yüzyılın sonlarında İtalyan göçmenler tarafından Amerika Birleşik Devletleri'ne getirildi ve ilk olarak yoğunlaştığı bölgelerde ortaya çıktı. Ülkenin ilk pizzacısı Lombardi's 1905 yılında New York'ta açıldı. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından İtalya'nın yerel mutfağıyla tanışan İtalyan cephesinden dönen gaziler özellikle pizza için hazır bir pazar olduğunu kanıtladı. Sushi'nin özgün biçimi bugün narezushi olarak bilinen türüdür. İlk olarak Güneydoğu Asya'da ortaya çıkmış ve Japonya'ya yaygınlaşmasından önce Çin'de görülmüştür. Sushi, Japonca'da artık kullanılmayan eski dil bilgisi formunda bir terimdir ve eski mayalanma kökenine dayalı olan ekşi anlamına gelir. Japonya'daki en eski sushi tipi narezushi bu mayalama işlemine en yakın türdür. Hazırlanışında balık mayalanan pirinçine sarılarak mayalanır. Mayalama ile balıktaki proteinler yapı taşları olan amino grup asitlere indirgenir. Bu işlem yoğun tuz kullanımı gerektirir ve balık etindeki yüksek asitlik ile uygulanan basınç sonucu hem pirinç hem de balık ekşi bir tada sahip olur. Japonya'da narezushi önce oshizushi'ye, sonra da bugün dünyanın sushi olarak bildiği yiyecek olan Edomae nigirizushi'ye dönüşmüştür. Hiroshige'nin sushi çizimi Edo dönemi çağdaş Japon sushisi yukarıda anılan geleneksel laktik asit fermantasyonu ile mayalanmış pirinç temelli yemeğe az benzerlik gösterir. Özgün olarak mayalanmış balık pirinçten alınarak sadece balık yenir ve pirinç atılır. Biwa Gölü bölgesinde yapılan ve narezushi'nin bir türü olan keskin tat ve kokulu funazushi tat olarak geleneksel yöntem ile yapılan yemeğe en çok benzeyendir. Japon Muromachi döneminin başından itibaren daha iyi lezzet ve koruma için sirke kullanımına başlamıştır. Sirkenin pirincin eksikliğini ortaya çıkarttığı, tüketim süresini azalttığı ve mayalama işlemini kısalttığı gözlemlenmiştir ve zaman içerisinde mayalanma süreci bırakılmıştır. Takip eden yüzyıllarda Osaka bölgesinde sushi, oshizushi'ye dönüşmüştür. Deniz mahsulleri ve pirinç ahşap kalıplarla bastırılarak hazırlanmıştır. 18. yüzyılın ortalarından itibaren sushi'nin bu biçimi Edo bölgesine ulaşmıştır. Günümüzde sadece sushi olarak bilinen bu çağdaş versiyon Hanaya Yohei tarafından Edo'ya Edo döneminin sonunda yaratılmıştır. Hanaya tarafından yaratılan sushi, mayalanmadan hızlı bir şekilde hazırlanan bir türdür. Hazır deniz ürünleri yemeğidir. Bu dönemde Edo ve Tokyo körfezinden yakalanan taze balıklarla hazırlandığı için Edomae Sushi adı verilmiştir. Günümüzde deniz mahsullerinin çoğu da bu körfezler dışından gelmesine karşın hala Edomae nigirizushi olarak isimlendirilir. Batı dünyasına girişi Oxford Sözlüğü'ne göre sushi'nin Batı kültüründe ilk defa 1893 tarihinde yayınlanan A Japanese Interior isimli kitapta bahsedilir. Yosun ve diğer malzemeler ile balığa sarılmış soğuk pilav tanımı yazılmıştır. Ancak 1873 tarihli bir Japon İngilizce sözlüğünde 1879 tarihinde yayınlanan Notes and Questions isimli yemek yazısında sushi'den bahsedilmiştir. İngiltere'de sushi tüketimi Prens Akihito'nun 2. Elizabeth'i ziyareti sırasında Mayıs 1953'te belgelenmiştir. Yine Prens Akihito'nun 1953 Eylül'ünde Amerika ziyaretinde Washington'daki Japon Büyükelçiliği'nde verilen davette sushi servis edilmiştir. Bu tarz videolar için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.